Bir Çin'de, bir Çin'de. Şeker hastalarına sağlık açısından iyi olması, magnezyum deposu olması, antioksidan içermesi, gluten az olması ve Türkiye'nin verimli topraklarında yetişmesi. Evet. Gel biraz çok güzel. Evet. Biraz daha bak, ben sana gösterebilir miyim? Bak. Şef kızlar. Bakın. Pilav böyle dışarıdan içeri doğru olur. Tamam mı? Bakın. Heh. Siyah pirinci kavrulmasının amacı ne? Çok kavrulmasının amacı? Nişastası az oldu. Evet, gluteni az olduğu için. Evet. Vitamin olarak neye yüksek var?
Sen en baştan sor abla.
Neymiş?
Çilimli'nin incisi siyah pirinci.
Evet. Bir Çin'de, bir Çilimli'de neymiş? Bir Çin'de, bir Çilimli'de neymiş?
Bir Çin'de, bir Çilimli'de.
Çilimli'nin
Çilimli'nin incisi siyah pirinci.
siyah pirinci. Evet, alkışlıyoruz kendimizi.
Siyah pirinç pilavı yaptık. Yapar yani normal pilav gibi ama görüntüsü sadece bir tek siyah olması dışında. Ee, nişastası az olduğu için bayağı kavurmamız gerekiyormuş. Bunu öğrendim. Ee, bir su bardağına bir su bardağına iki ölçü su koymamız gerekiyormuş bu pilavımızda. Normal pirinçten farkı fazla kavruluyor. E, gluten, glutensiz e, bir ürünümüzdür. Magnezyum magnezyum deposudur. Vitamin değeri çok yüksektir.
Siyah pirinç e, glutensiz, nişasta oranı az olduğu için kavururken daha fazla kavurmamız gerekiyor. E, mor kokusu kavururken falan kokusu çok güzel bir yiyeceğimizdir. E, Çilimli ilimizde çıkmıştır, ortaya çıkmıştır. <laughs> E, normal pirinçten bir tık daha fazla kavuruyoruz. İkiye bir ölçüde kavurmamız gerekiyor. Yani bir, bir su bardağı pirinç, iki su bardağı su kullanıyoruz pişirirken. Salatası var, e, sarması var, sütlacı var. Her şeyi yapılıyor aslında. on birinci sınıfta daha çoğunlukla kendi yemeklerimizi yapmaya çalışacağız inşallah. Kendi tariflerimizi yapmaya çalışırız.
on B sınıfı. Artık bölümümüze iyice alıştınız, iyice küçücük bölümümüze.
Bütün dünya mutfağını, Türkiye mutfağını ama incimiz Düzce'nin de bir mutfağı var. Coğrafi işaretli ürünlerimiz var, kasaba pirincimiz var, bir de siyah incimiz Çilimli pirincini görmek, tatmak, bu güzel mekanı e, görüp incelemek için geldik. Sizler de mutfakta yardımcı oldunuz, öğrendiniz. Seneye tariflerimizde yeni tariflerle ne yapıyoruz bunu? Harmanlıyoruz, tamam mı çocuklar? Bu çok önemli bir şey. Önce kendi elimizin lezzetleri, kendi elimizin ürünlerini ne yapıyoruz? Tariflerimize koyuyoruz. Sonra açılıyoruz. Bu sizin için büyük bir fırsat. Çok güzel bir coğrafyadasınız. Kıymetini bilin. Ve Düzce İli'nin Lezzetleri Projesi kapsamında da biz böyle bir sürü ne yapacağız? Tariflerimizi güncelleyeceğiz çocuklar. Sizin için de inşallah güzel bir çalışma olur.
Çok güzel oldu.